Akciğer mezotelyoması plevranın yani akciğer zarından meydana gelen mezotelyom hücresinden gelişebilen kötü huylu bir tümör çeşididir. Akciğer mezotelyoması sıklıkla bulgu vermeyebilir. Bu nedenden ötürü hastaların çoğu geç aşamada teşhis alabilmektedir. Bulguları arasında nefes darlığı, sebebi bilinmeyen ateş ve kilo kaybı olabilir. Akciğer mezotelyomasının en sık ve en önemli sebebi asbest maruziyetidir. Bunun yanında sigara tüketilmesi ve ailesinde mezotelyoma olması sayılabilir. Akciğer mezotelyomasından korunmanın en önemli yolları asbest ve asbest maruziyetinden mümkün mertebe kaçınmak, sigara ve duman maruziyetinden kaçınmak ve çevresel kirliliğe dikkat etmektir. Akciğer mezotelyomasının tanısı görüntüleme yöntemleriyle akciğer zarı kalınlığının tespit edilmesi veya akciğerde sıvı tespit edilmesi sonucu akciğer zarında yapılan biyopsiyle veya metastaz yapmış hastalarda metastazdan yapılmış biyopsiyle teşhis konulabilir. Evrelemesi 1. ve 2. evrede sadece akciğer zarında sınırlı hastalık olup 3. evresinde akciğerdeki bezelere yayılmış evrededir. 4. evrede ise akciğerin dışındaki organlar yani karaciğer, kemik, beyin gibi organlara sıçramış hastalıktır. Akciğer mezotelyomasının tedavisinde 1. ve 2. evrede akciğer zarının ameliyatı sonrası tamamlayıcı tedaviler verilmekte. 3. evrede ise bir kısım hasta başlangıç aşamasında ameliyat olup sonrasında tamamlayıcı tedaviler alabiliyorken bir kısım hastaya başlangıç aşamasında kemoterapi, immünoterapi gibi tedavilerle küçültüldükten sonra ameliyat yapılıp ameliyat sonrası tamamlayıcı tedavileri verilmektedir. 4. evre aşamada ise bir kısım hastaya kemoterapi ve akıllı ilaçlar, bir kısım hastaya immünoterapiler verilmekte. Bu aşamada hastalara genetik analizler yapılmakta ve bu genetik analizler sonucunda eğer bir mutasyon tespit edilebilirse bu hastalara akıllı ilaçlar da verilebilmektedir. Mezotelyomanın tedavisinde ameliyat, radyoterapi, kemoterapi, immünoterapi, akıllı ilaçlar ve yapılan genetik mutasyonda herhangi bir hedefli mutasyon bulunursa hedefe yönelik tedaviler, akıllı ilaçlar kullanılabilmektedir. Özetle akciğer mezotelyoması son derece nadir görülmekte olup en sık sebep asbest maruziyetidir. Ülkemizde de bazı bölgelerde özellikle sık bulunmakta. Özellikle Nevşehir, Sivas, Yozgat, Diyarbakır, Konya bu bölgelerden sayılabilir. Asbest maruziyeti ve sigara dumanı maruziyeti sık olan bölgelerdeki bireylerin şikayetleri olduğunda erken aşamada tespit edilebilmesi için mutlaka bu açıdan muayene olmaları gerekmektedir.